Sevgili Kova canım, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. E, haftalık bakımını yapacağız. Evet canım benim, haftalık bakım dedik. Geldik. Haydi kaldırıyorum. Bir bakalım. Bakalım. Bir yolculuğunuzu ertelemiş olabilirsiniz. O yolculuğa tekrardan çıkmak için kutsal bir yolculuksa istersen tekrar çıkmak için mücadeleni vereceksin. Gitmek istediğin yere doğru hareketlenmek mevcut. Evet, kendine bak canım benim, burada şey var. Yeni şeyleri açmışsın. Makas etkisi var. Bitirme, başlama hiç fark etmez. İkisini de içerir burası. Bir yolun sonuna geldiğin için bitirme. Tekrardan şuradan bir başlangıcın gözüktüğü için de e, bitirip keseceğim, bitireceğin e, bir şey var. Başlayacağım bir şey de var ama. Ya makas böyle bir etki. Belki yıllardan beri süren bir meseleyi kökünden halledecek olarak göründün. Evet, bir anne gibi böyle bir evin üstüne kapanmış bir bayan olabilirsin. Evini çekip çeviriyor olabilirsin. Sıkıntılarını geçirmeye çalışıyor olabilirsin. Yuvanla ilgili stresli durumlarını çözecek gibisin. E, bu tabii kırk yaş üstünü de içerir. Ev, yuva, güvenilir, sağlam e, adımlar atıyorsun kendin için, hayatın, ailen için e, ve alışılmış bir şeyin dışına çıkmak istemiyorsun. Biraz gelenekçi olabilirsin ama bu seni kısıtlayabilir belki. Birazcık değiştirebilirsin tarzını, imajını, düşüncelerini. Bu ara sesim çıkmıyor da olabilir. Kusura bakılmasın. Artık e, biraz rahatsızlık var. E, şimdi tabii belirsiz bir zaman geçmiş olabilir. Uzun bir zaman. E, ama o uzun zamanın sonunda mesela bu evin sende kalması gibi ya da bu evi almak gibi, bu evi satmak gibi, makas etkisini de unutmayalım. Bir takım şeyler var. Erkek dinleyicimsen, evlenmek istiyorsan biri böyle evi olan, e, işi düzgün bir insanla, bir bayanla evlenecek olabilirsin. Bunu da ben sana söylemiş bulunmaktayım. Öyle bir olta atmışsın ki kıvrılıp geri bu tarafa dönmüş. Çok hızlı hareket ediyor olabilirsin.
Çok hızlı hareket ettiğinden kaynaklı o olta tekrar kıvrılıp gelmiş. Ama şimdi tabii sen bir nasip bir kısmet alamıyor musun? Alıyorsun. Bak burada kendiliğinden yağmurların gözüküyor. Bu da ne demek oluyor? Bu yağmurlar bereketi, bolluğu götürüyor. Küç, pardon canım, getiriyor. Küçük hesaplar e, yapmıyorsun. E, zaten küçük hesaplar peşinde değilsin. E, bu da sana bütün kapıları açacak. Aşağıda sürünerek biri geliyor. Ayağına kadar gelmiş. Ama bu sürünme yani pişmanlık falan değil. Bir tek böyle bir çiçek bir şey getirmiş. Teklifi var, sürprizi var birinin sana. Evet, aşağıdan yavaş yavaş çıkmaya çalışıyor. Elindeki şeyi çözmeye çalışıyorum. Gül var, gül. Aşk teklifi alacak olabilirsin. Evet, yine tabii bu taraftan bakınca makas yerine bir bıçak, bir kılıç etkisi gibi de yere saplanmış. E, e, sen e, şimdi kılıç mücadeledir. Kılıç savaş, mücadele. Ama sen burada geri çekildiğin bir mücadele yerin var. Uygun bulmuyorsun demek ki canım benim şartları da sanki kaçınıyorsun gerekli bir mücadeleyi vermekten. Ee, ama yani toparlanır toparlanmaz da mücadelene tekrar döneceksin. Bunu da söyleyeyim. Aşağıda feminen, yani bir e, cinsellik dürtüsü, böyle cinsel dürtüleri ön planda olan bir insan çıktı. Bayan erkek, artık oraya karışmıyorum, orası sizde. Feminen enerjisi ya da işte böyle bir maskülen enerjisi fazla olan biri, erkek bayan. Ee, işte bu kişi, böyle bir kişiden teklif alabilirsin. E, duygularına hakim bir insan olarak çıktın. Yaşamaya değer olarak bulduğun şeyleri yaşamaya dökeceksin yaşamına. E ben gördüğüm kadarıyla küçücük bir mercek var. Merceğin içinden seyrettiklerin daha bir belirgin, yani onun camından büyütülmüş şekilde bir şeyleri inceliyorsun. Hatalarına bakıyorsun aslında. İçinde soytarı şapkalı bir şey var gibi o merceğin.
Hatalarına bakıyorsun. Yanlış yaptığın şeyleri düzeltmeye çalışacaksın. Belki de nerede hata yaptığını düşünüyorsun. Düşüneceksin tabii ki de bulacaksın yani. Koca bir fok balığının kafası gibi de şuraya çıkan. Arada bir blokaj var biriyle, bir set var, bu tarafa geçemiyorsun. İşte mücadelen zaten bu balığın arkasında kalmış. Sen şurada bu balıkla balığı ikna etmeye çalışıyorsun ki bu taraftaki kıyıya geçip de o kılıcı tekrardan yerinden alasın. Kaya gibi düşün. Kaya gibi düşün. Sen kılıcını buraya bırakmışsın. Tekrar dönerim, yaparım, ederim, gelirim, giderim. O kılıç benim. E sen bu tarafa geçtiğin zaman buraya bir kaya gelmiş. E, zaman aşımına uğrayan bir mesele belki. Toparlayamadığın ne varsa şu fokla anlaştıktan sonra işte ya da bu kaya her neyse ağzına şimdi bir şey götürüyor olarak çıktın. Canım benim. Ağzına bir şey götürüyor olarak fok balığı gibi burnu falan bıyıklar falan olur ya. Ben ondan fok balığı dedim ama kaya da olabilir. Neyse onu aşmaya çalışıyorsun. Burada <clears throat> ikna edici kabiliyetini kullanarak bu durumu aşabileceğini söyleyelim. Baktığımız, gördüğümüz kadarıyla da genel bir hayatını temizleme enerjisini geçmiş olarak gördüm seni. Evet, böyle fırtınalı bir e, denizden artık daha fırtınasız, daha sakin bir limana geçebileceğini de söyleyelim. Senin için hayırlı olan tarafı veya yeri seçmek gibi. Şöyle iyice bir süzülsün. Evet canım benim, yer yer e, şey yapıyorum, kusura bakılmasın, arada kızım geliyor. E, bir bakalım, tamam buraya bakalım. Bir karanlık var hayatında, bir karanlık, halen çözemediğin bir şey. Halen bir şeyin karanlığını yaşamakta olur. Derin bir düşünme evresinde olabilirsin. Bu derin düşünme evresindeyken kaygılanıyor olabilirsin. Evet, çok duyarlı bir insan olduğundan. Belki bu ara biraz alıngansın, belli olmaz.
Bir kenara bırak canım benim ya. Üzerinde de pis bir nefis olabilir. Bir oku üfle kendine. E kimi inanır, kimi inanmaz, kimi ondan bilir, kimi bundan ama dualar tabii ki hepimizin sığınağı gibidir. Hepimizin tapınağı gibidir. Devam edin dualarınıza, inançlarınıza. E bunlar kurtarıcıdır yani. Bunlar iyileştiricidir. Vallahi bu aralar bende de bir şey var da ben çözemedim ne var. Ben de böyle bir etkideyim. Sizde de böyle bir karanlık şey görünce e, şu taraf biraz ay gibi de geldi böyle. Alınganlık demek. Psikolojik olarak belki duygusal olarak zorlanıyorsun. Belli olmaz. Yine de duygularına hakimsin. Zorlandığın yerden çıkıyorsun. Disiplinli bir şekilde hayatınıza, hayatınıza bakıyorsunuz. Evet, çizgini bozmadan devam edeceğin bir hafta diyebilirim. E neden çizginizi bozmadan dedim. E, dolambaçlı işler olur. Seni sıkıntıya sokan insanlar olur. Sabrını deneyenler olur. Ama sen bozulmuyorsun. Yani böyle. Evet canım, böyle. Size şimdi ben yorumunuzu yaptım. Tabii ki siz de bana eşlik eder, oradan yorum yaparsanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız da tabii ki yapmazsanız da ziyanı yok. Yani yapacak bir şey yok zorla olmaz. Bazı şeyler gönül rızasıyla güzeldir. Kendinize iyi bakın. Ee, yine diğer kahve fallarımızda görüşürüz. Ee, hoşça kalın canım.